Her şey gelen elektrik faturasıyla başladı. Gece tuvalete kalkan canım kızım için lamba sabaha kadar mesai yapıyordu. Petek üstü sensörlü LED projesini araştırırken bir yandan malzemeleri sipariş verdik. Kargolar geldikten sonra hadi dedik başlayalım. Peteğin üstü biraz da hoş dursun diye aldığım dresuarın montajını yaptım. Bu kadar basit beklemiyordum ama kolay ve güzel oldu. Sonra aynaların geleceği yerleri siyah boyayla güzelce boyadım. Duvarla beraber içimizde kararırken boyamızı kendi haline kurumaya terk ettik. Ertesi gün sıra geldi şık aynalarımızı yerleştirmeye. Çift taraflı banda çok da güvenemediğimden biraz da silikon takviyesi yaptım. Eşim aynaları hazırlarken ben de aynaları bir usta edasıyla duvara döşemeye başladım. İlk sırayı eşit şekilde döşerken canımız çıksa da sonrasında biraz rahatladık. İşte geldik işin en heyecanlı ve gerekli kısmına. LED kanallarının montajını yaparken bir yandan LED'lerimi kanalların içine pür dikkat yapıştırmaya başladım. Lan bu sensör gece bizi görecek mi diye düşünürken en kritik ana geldik, hadi bakalım çalışacak mı? Dedik ve yok yok, şaka şaka, çalıştı tabii. O an mutluluktan küçük çaplı bir gülümsemeyle projemizi bitirdik. Evimizin resmen havası değişti. Hemen bir küçük deneme yapalım dedik ve gerçekten harika oldu. Bir de canım kızımı tuvalete kaldıralım çalışacak mı demeye kalmadı, hemen koştu tuvalete. Sizce nasıl oldu? Faturadan tasarruf ettik mi?